8. Söz. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. İnned dîne indallâhil İslam. Şu dünya ve dünya içindeki ruhu insani ve insanda dinin mahiyet ve kıymetlerini ve eğer dini hak olmazsa dünya bir zindan olması ve dinsiz insan en bedbaht mahluk olduğunu ve şu alemin tılsımını açan, ruhu beşeriyi zulümattan kurtaran Ya Allah ve La ilahe illallah olduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak, dinle. Eski zamanda iki kardeş uzun bir seyahate beraber gidiyorlar. Gitgide ta yol ikileşti. O iki yol başında ciddi bir adamı gördüler. Ondan sordular, hangi yol iyidir? O dahi onlara dedi ki, sağ yolda kanun ve nizama tebaiyet mecburiyeti vardır. Fakat o külfet içinde bir emniyet ve saadet vardır. Sol yoldaysa serbestiyet ve hürriyet vardır. Fakat o serbestiyet içinde bir tehlike ve şakavet vardır. Şimdi intihaptaki ihtiyar sizdedir. Bunu dinledikten sonra güzel huylu kardeş sağ yola tevekkeltu alallah deyip gitti ve nizam ve intizama tebaiyeti kabul etti. Ahlaksız ve serseri olan diğer kardeş sırf serbestlik için sol yolu tercih etti. Zahiren hafif, manen ağır vaziyette giden bu adamı hayalen takip ediyoruz. İşte bu adam dereden tepeden aşıp gitgide ta hali bir sahraya girdi. Birden müthiş bir sada işitti. Baktı ki dehşetli bir arslan meşelikten çıkıp ona hücum ediyor. O da kaçtı. Ta 60 arşın derinliğinde susuz bir kuyuya rast geldi. Korkusundan kendini içine attı. Yarısına kadar düşüp elleri bir ağaca rast geldi, yapıştı. Kuyunun duvarında göğermiş olan o ağacın iki kökü var. İki fare, biri beyaz biri siyah, o iki köke musallat olup kesiyorlar. Yukarıya baktı, gördü ki arslan nöbetçi gibi kuyunun başında bekliyor. Aşağıya baktı, gördü ki dehşetli bir ejderha içindedir. Başını kaldırmış, 30 arşın yukarıdaki ayağına takarrub etmiş. Ağzı kuyu ağzı gibi geniştir. Kuyunun duvarına baktı, gördü ki ısırıcı muzır haşerat etrafını sarmışlar. Ağacın başına baktı, gördü ki bir incir ağacıdır. Fakat harika olarak muhtelif çok ağaçların meyveleri, cevizden nara kadar başında yemişleri var. İşte şu adam, sui fehminden, akılsızlığından anlamıyor ki bu adi bir iş değildir. Bu işler tesadüfi olamaz. Bu işler içinde garip esrar var ve pek büyük bir işleyici var olduğunu intikal etmedi. Şimdi bunun kalbi ve ruh ve aklı şu elim vaziyetten gizli feryad-ı figan ettikleri halde nefs emmaresi güya bir şey yokmuş gibi tecahül edip ruh ve kalbin ağlamasından kulağını kapayıp kendi kendini aldatarak bir bahçede bulunuyor gibi o ağacın meyvelerini yemeye başladı.
Halbuki o meyvelerin bir kısmı zehirli ve muzırdı. Bir hadis-i kutsi'de Cenab-ı Hak buyurmuş. Ene inde zanni abdi bi. Yani kulum beni nasıl tanırsa onunla öyle muamele ederim. İşte bu bedbaht adam suizanla ve akılsızlığıyla gördüğünü adi ve aynı hakikat telakki etti ve öyle de muamele gördü ve görüyor ve görecek. Ne ölüyor ki kurtulsun ne de yaşıyor. Böylece azap çekiyor. Biz de şu meşhumu bu azapta bırakıp döneceğiz, ta öteki kardeşin halini anlayacağız. İşte şu mübarek akıllı zat gidiyor. Fakat birader gibi sıkıntı çekmiyor. Çünkü güzel ahlaklı olduğundan güzel şeyleri düşünür. Güzel hülyalar eder. Kendi kendine ünsiyet eder. Hem biraderi gibi zahmet ve meşakkat çekmiyor. Çünkü nizamı bilir, tebaet eder, teshilat görür. Asayiş ve emniyet içinde serbest gidiyor. İşte bir bahçeye rast geldi. İçinde hem güzel çiçek ve meyveler var, hem bakılmadığı için murdar şeyler de bulunuyor. Kardeşi dahi böyle birisine girmişti. Fakat murdar şeylere dikkat edip meşgul olmuş, midesini bulandırmış. Hiç istirahat etmeden çıkıp gitmişti. Bu zatsa her şeyin iyisine bak kaidesiyle amel edip murdar şeylere hiç bakmadı. İyi şeylerden iyi istifade etti, güzelce istirahat ederek çıkıp gidiyor. Sonra gitgide bu dahi evvelki biraderi gibi bir sahra-i azimeye girdi. Birden hücum eden bir arslanın sesini işitti. Korktu fakat birader kadar korkmadı. Çünkü hüsnü zannıyla ve güzel fikriyle şu sahranın bir hakimi var ve bu arslan o hakimin tahtı emrinde bir hizmetkar olması ihtimali var diye düşünüp teselli buldu. Fakat yine kaçtı. Ta 60 arşın derinliğinde bir susuz kuyuya rast geldi, kendini içine attı. Biraderi gibi ortasında bir ağaca eli yapıştı. Havada muallak kaldı. Baktı iki hayvan o ağacın iki kökünü kesiyorlar. Yukarıya baktı arslan, aşağıya baktı bir ejderha gördü. Aynı kardeşi gibi bir acip vaziyet gördü. Bu dahi tedehhüş etti. Fakat kardeşinin dehşetinden 1000 derece hafif. Çünkü güzel ahlakı ona güzel fikir vermiş ve güzel fikirse ona her şeyin güzel cihetini gösteriyor. İşte bu sebepten şöyle düşündü ki, bu acip işler birbiriyle alakadardır. Hem bir emirle hareket ederler gibi görünüyor. Öyleyse bu işlerde bir tılsım vardır. Evet, bunlar bir gizli hakimin emriyle dönerler. Öyleyse ben yalnız değilim. O gizli hakim bana bakıyor, beni tecrübe ediyor. Bir maksat için beni bir yere sevk edip davet ediyor. Şu tatlı korku ve güzel fikirden bir merak neşet eder ki, acaba beni tecrübe edip kendini tanıtırmak isteyen ve bu acip yolla bir maksada sevk eden kimdir?
Sonra tanımak merakından tılsım sahibinin muhabbeti neşet etti. Ve şu muhabbetten tılsımı açmak arzusu neşet etti. Ve o arzudan tılsım sahibini razı edecek ve hoşuna gidecek bir güzel vaziyet almak iradesi neşet etti. Sonra ağacın başına baktı, gördü ki incir ağacıdır fakat başında binlerle ağacın meyveleri vardır. O vakit bütün bütün korkusu gitti. Çünkü kati anladı ki bu incir ağacı bir listedir, bir fihristedir, bir sergidir. O mahfi hakim bağ ve bostanındaki meyvelerin numunelerini bir tılsım ve bir mucizeyle o ağacı takmış ve kendi misafirlerine ihzar ettiği etimeye birer işaret suretinde o ağacı tezyin etmiş olmalı. Yoksa bir tek ağaç binler ağaçların meyvelerini vermez. Sonra niyaza başladı. Ta tılsımın anahtarı ona ilham oldu. Bağırdı ki, ey bu yerlerin hakimi! Senin bahtına düştüm. Sana dehalet ediyorum ve sana hizmetkarım ve senin rızanı istiyorum ve seni arıyorum. Ve bu niyazdan sonra birden kuyunun duvarı yarılıp şahane, nezih ve güzel bir bahçeye bir kapı açıldı. Belki ejderha ağzı o kapıya inkılap etti ve arslan ve ejderha iki hizmetkar suretini giydiler ve onu içeriye davet ediyorlar. Hatta o arslan kendisine musahhar bir at şekline girdi. İşte ey tembel nefsim ve ey hayali arkadaşım, geliniz bu iki kardeşin vaziyetlerini muvazen edelim. Ta iyilik nasıl iyilik getirir ve fenalık nasıl fenalık getirir görelim, bilelim. Bakınız, sol yolun bedbaht yolcusu her vakit ejderhanın ağzına girmeye muntazırdır, titriyor. Ve şu bahtiyarsa meyvedar ve revnaktar bir bahçeye davet edilir. Hem o bedbaht, elim bir dehşette ve azim bir korku içinde kalbi parçalanıyor. Ve şu bahtiyarsa leziz bir ibret, tatlı bir havf, mahbub bir marifet içinde garip şeyleri seyir ve temaşa ediyor. Hem o bedbaht, vahşet ve meyusiyet ve kimsesizlik içinde azap çekiyor ve şu bahtiyarsa ünsiyet ve ümit ve iştiyak içinde telezzüz ediyor. Hem o bedbaht kendini vahşi canavarların hücumuna maruz bir mahpus hükmünde görüyor ve şu bahtiyarsa bir aziz misafirdir ki misafiri olduğu mihmandar-ı kerimin acip hizmetkarlarıyla ünsiyet edip eğleniyor. Hem o bedbaht zahiren leziz, manen zehirli yemişleri yemekle azabını tacil ediyor. Zira o meyveler numunelerdir. Tatmaya izin var, ta asıllarına talip olup müşteri olsun. Yoksa hayvan gibi yutmaya izin yoktur.
Ve şu bahtiyarsa tadar, işi anlar, yemesini tehir eder ve intizarla telezzüz eder. Hem o bedbaht kendi kendine zulmetmiş. Gündüz gibi güzel bir hakikati ve parlak bir vaziyeti, basiretsizliğiyle kendisine muzlim ve zulümatlı bir evham, bir cehennem şekline getirmiş. Ne şefkati müstahaktır ve ne de kimseden şekvaya hakkı vardır. Mesela bir adam, güzel bir bahçede, ahbaplarının ortasında, yaz mevsiminde, hoş bir ziyafetteki keyfe kanaat etmeyip, kendini pis müskirlerle sarhoş edip, kendisini kış ortasında, canavarlar içinde, aç, çıplak tahayyül edip bağırmaya ve ağlamaya başlasa, nasıl şefkate layık değil, kendi kendine zulmediyor, dostlarını canavar görüp tahkir ediyor. İşte bu bedbaht dahi öyledir. Ve şu bahtiyarsa hakikati görür. Hakikatse güzeldir. Hakikatin hüsnünü derk etmekle, hakikat sahibinin kemaline hürmet eder, rahmetine müstahak olur. İşte fenalığı kendinden, iyiliği Allah'tan bil olan hükmü Kur'ani'nin sırrı zahir oluyor. Daha bunlar gibi sair farkları muvazene etsen anlayacaksın ki, evvelkisinin nefs emmaresi ona bir manevi cehenneme ihzar etmiş. Ve ötekisinin hüsnü niyeti ve hüsnü zannı ve hüsnü hasleti ve hüsnü fikri onu büyük bir ihsan ve saadete ve parlak bir fazilete ve feyze mazhar etmiş. Ey nefsim! Ve ey nefsimle beraber bu hikayeyi dinleyen adam! Eğer bedbaht kardeş olmak istemezsen ve bahtiyar kardeş olmak istersen Kur'an'ı dinle ve hükmüne muti ol ve ona yapış ve ahkamıyla amel et. Şu hikaye temsiliyede olan hakikatleri eğer fehmettinse, hakikati dini ve dünyayı ve insanı ve imanı ona tatbik edebilirsin. Mühimlerini ben söyleyeceğim, incelerini sen kendin istihraç et. İşte bak, o iki kardeşse biri ruhu mümin ve kalbi salihtir, diğeri ruhu kafir ve kalbi fasıktır. Ve o iki tarikten sağ ise tariki Kur'an ve imandır, sol ise tariki isyan ve küfrandır. Ve o yoldaki bahçe ise cemiyeti beşeriye ve medeniyet insani içinde muvakkat hayatı içtimaidir ki hayır ve şer, iyi ve fena, temiz ve pis şeyler beraber bulunur. Akıl odur ki huz ma safa da' ma keder kaidesiyle amel eder, selameti kalple gider. Ve o sahraysa şu arz ve dünyadır. Ve o arslansa ölüm ve eceldir. Ve o kuyuysa beden insan ve zaman hayattır. Ve o 60 arşın derinlikse ömrü vasati ve ömrü galibi olan 60 sene işarettir. Ve o ağaçsa müddeti ömür ve maddi hayattır. Ve o siyah ve beyaz iki hayvansa gece ve gündüzdür.
Ve o ejderha ise ağzı kabir olan tarik-ı berzahiye ve revak-ı uhrevidir. Fakat o ağız, mümin için zindandan bir bahçeye açılan bir kapıdır. Ve o haşerat-ı muzırra ise musibat-ı dünyeviyedir. Fakat mümin için gaflet uykusuna dalmamak için tatlı ikazat-ı ilahiye ve iltifatat-ı rahmani hükmündedir. Ve o ağaçtaki yemişlerse dünyevi nimetlerdir ki Cenab-ı Kerim-i Mutlak onları ahiret nimetlerine bir liste hem ihtar edici hem müşabihleri hem cennet meyvelerine müşterileri davet eden numuneler suretinde yapmış. Ve o ağacın birliğiyle beraber muhtelif başka başka meyveler vermesi ise kudret-i samedaniyenin sikkesine ve rububiyet-i ilahiyenin hatemine ve saltanat-ı uluhiyetin tuğrasına işarettir. Çünkü bir tek şeyden her şeyi yapmak, yani bir topraktan bütün nebatat ve meyveleri yapmak, hem bir sudan bütün hayvanatı halk etmek, hem basit bir yemekten bütün cihazat-ı hayvani icat etmek. Bununla beraber her şeyi bir tek şey yapmak, yani zihayatın yediği gayet muhtelifül cins taamlardan o zihayata bir lahm-ı mahsus yapmak, bir cildi basit dokumak gibi sanatlar, Zat-ı Ehad-i Samed olan Sultan-ı Ezel ve Ebed'in sikkeyi hassasıdır, hatemi mahsusudur, taklit edilmez bir tuğrasıdır. Evet, bir şeyi her şey ve her şeyi bir şey yapmak, her şeyin halikine has ve kadir-i külli şeye mahsus bir nişandır, bir ayettir. Ve o tılsımsa sırrı imanla açılan, sırrı hikmet hilkattir ve o miftahsa Ya Allah, La ilahe illallah, Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyumdur. Ve o ejderha ağzı bahçe kapısına inkılap etmesi ise işarettir ki, kabir, ehli dalalet ve tuğyan için vahşet ve nisyan içinde, zindan gibi sıkıntılı ve bir ejderha batnı gibi dar bir mezara açılan bir kapı olduğu halde, ehli Kur'an ve iman için zindan-ı dünyadan bostanı bekaya ve meydan imtihandan ravza-i cinana ve zahmet-i hayattan rahmet-i rahmana açılan bir kapıdır. Ve o vahşi arslanın dahi munis bir hizmetkara dönmesi ve musahhar bir at olması ise işarettir ki mevt, ehli dalalet için bütün mahbubatından elim bir firak ebedidir. Hem kendi cenneti kâzibe-i dünyeviyesinden ihraç ve vahşet ve yalnızlık içinde zindan-ı mezara ithal ve hapsolduğu halde, Ehli hidayet ve ehli Kur'an için öteki aleme gitmiş, eski dost ve ahbaplarına kavuşmaya vesiledir. Hem hakiki vatanlarına ve ebedi makam-ı saadetlerine girmeye vasıtadır. Hem zindan-ı dünyadan bostan-ı cinana bir davettir. Hem Rahman-ı Rahim'in fazlından kendi hizmetine mukabil ahz-ı ücret etmeye bir nöbettir. Hem vazife-i hayat külfetinden bir terhistir. Hem ubudiyet ve imtihanın talim ve talimatından bir paydostur. Elhasıl, her kim hayatı faniye esas maksat yapsa, zahiren bir cennet içinde olsa da manen cehennemdedir. Ve her kim hayatı bakiyeye ciddi müteveccihse, saadeti dareyne mazhardır. Dünyası ne kadar fena ve sıkıntılı olsa da, dünyasını cennetin intizar salonu hükmünde gördüğü için hoş görür, tahammül eder, sabr içinde şükreder. Allahümme ec'alna min ehli saadeti ve selameti vel Kur'ani vel iman. Amin. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi bi'adedi cemi'il hurufatil müteşekkileti fi cemi'il kelimatil mütemethileti biiznirrahmani fi meraya temevvucatil hevai inde kıraati kulli kelimetin minel Kur'ani min kulli qari'in min evvelin nuzuli ila ahiri zaman varhamna ve valideyna varhamil müminine vel müminat bi'adediha birahmetike ya erhamer rahimin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.